Selam dostlar, hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Sizlere oyundaki bazı gelişmelerden bahsetmek istiyorum. Eski videolardan beni takip edenler bilir. Oyundaki tasarımı e, tamamen rastgele oluşacak şekilde yapmaya çalışıyordum. Bundan bahsedeceğim. Tabii öncelikle kanalı yeni gören, keşfeden herkese de buradan selamlarımı iletiyorum ve eğer proje ilginizi çekiyorsa takip edip videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Takipte kalmayı unutmayın lütfen. Tabii ki bu zamana kadar takip eden, destek veren, yorum yapan, fikirlerini benimle paylaşan herkese de çok teşekkür ederim. Fikirlerinizi paylaşmaya devam edin lütfen. En baştan beri söylediğim gibi aklınıza gelen saçma bir fikir bile bana gerçekten ilham verebilir. Söylemekten çekinmeyin. Yani şu karakter şunu yapsın, şurası şöyle olsun. Bunları söyledikten sonra şöyle tarafa doğru gidelim. Bakın burada bir sürprizim var. Sizlere yolun sonunda. Neyse biraz hızlanalım şöyle. P D Gonzales. Evet, burada bir köyümüz var arkadaşlar. Bunu gösterecektim size. Şimdi şöyle etraf karanlık. Bakın aydınlatacağım. Karanlığı kaldırdım. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle bir köy. Evler e, tam düzenlemedim. Sadece size göstermek istediğim e, evlerin yer dağılımını şu anda düzenliyorum. Kodlaması biraz sürecek. Kapılarının yönü falan ayarlanacak. Evlerin hepsi aynı olmayacak. Deneme yaptığımı fark etmişsinizdir zaten. Burada size bahsetmek istediğim temel nokta bakın. Haritamızın ne kadarını kaplıyor köy? Yani çok büyük değil ama harita büyüyecek bence. Ben öyle düşünüyorum. Bu çünkü ufak bana göre. Şimdi şöyle düşünün. Şuradan bir yol geçiyor. Siz görmeyeceğiniz için ben burayı videoda kırmızı bir çizgiyle belirteceğim. Bu haritada daima olacak ana yol. Bu küçük yolda köye giden bir patika. Şimdi yönlerini unutmayın. Tekrar açacağım oyunu. Bakın göstermek istiyorum. Yine girdik. Bakın dikkat ettiyseniz patika bu sefer sol üst tarafa doğru gidiyor. Bakın köy orada. Yani bu yol her zaman rastgele bir doğrultuda oluşacak. Patika da bu yoldan rastgele bir tarafa doğru çıkacak. Köyün içinde de böyle değişimler olacak. Evlerin yerleri, bazı karakterler falan. Ana karakterler yine sabit olur ama oyundaki her şey bir önceki girdiğiniz oyundan farklı olacak. Yani yeniden oyuna başladığınızda, hani save'inizde tabii ki aynı olacak, o değişmez. Ama oyuna her yeniden başladığınızda yeni bir harita ve farklı mekanlar oluşturulacak. Hatta bazı özel e, questler ya da mekanlar da yapabilirim. Sadece bir oyun, örnek veriyorum, üç dört girişte karşınıza çıkabilir. Bunu da yapabilirim ya da bilmiyorum, onu duruma göre artık tasarlayacağım. Yani bir görev yaparken şöyle düşünün. Siz kasabaya gittiniz. Kasabanın örneğin bir tarafında değirmen var. Size diyecek ki karakter değirmenin doğusunda. Yani şurada bir mağara var. İşte oraya git diyecek ama farklı random oluştuğunda o değirmenin batısında olabilecek. Görev tanımları tabii ki benzer olacak. Hikaye aynı olacak ama bütün hikayede bu kasaba önemli bir yer tutacak tabii ki. Onu şimdilik bahsetmiyorum. Bu kasaba bizim için önemli olacak. Oyunda e, bizim üssümüz sayılacak. Yani burada bir sürü karakterle etkileşime gireceksiniz. Biraz hızlanayım şöyle. Roadrunner. <laughs> Şimdi bakın böyle karşıda bir kuyu. Kuyudan su çekebileceksiniz falan.
<laughs> Evler e, şöyle olacak. Mesela bir yer demirci olacak. Bir yer ne bileyim iksir satan bir yer olur. İşte kahvehane olur. Kahvehane olmaz da. İşte yolun öbür tarafında bir han olur. Yani köyün içinde değil de ana yolda bir han olabilir. Burada ne bileyim bir tapınak olur, bir şey olur falan. Bir sürü çeşitli şeyler yapacağım. Ha bunu da size de danışmak istiyorum arkadaşlar. Bana, yani ben orta çağı araştırıyorum. Mesela şöyle bir resim göstereyim size. Bunu gerçek bir fotoğraftan yapay zekaya yaptırarak oluşturdum. Cidden hoş duruyor. Benim hoşuma gitti. Böyle eskiye ait detaylar koyacağım oyuna. Hani farklı hava katsın. Böyle çıplak bir harita olmasın istiyorum. Birçok obje olacak. İşte kayalıklar olacak vesaire. Çeşitli yer şekilleri olacak. Sizden yardım istediğim konu ne tür yerler ve mekanlar ekleyebilirim? Örneğin Büyücü Kulesi, işte bilmem ne mağarası, işte harabe, yıkıntı, harabe, katakomb gibi sizin aklınıza gelen örnek questler varsa bana yorumlara ya da Discord'dan yazarsanız ya da Instagram'dan dolaşırsanız bunları not alıyorum. Oyuna ekleyebilirim. Bu konuda da size bilgi vermek istiyorum. Bu Random Generation özelliği şöyle işliyor. İlk oluşan şey şu ana yol. Sonra bunun rastgele bir yerinden şu ara yol çıkıyor ve üçüncü yolda bundan türüyor. Bu yolda çatallanabilir. Hatta bunları dümdüz tabii ki yapmayacağım. Böyle e, yamuk, zikzak gidecek. Yani daha doğal gösterecek. Ve farklı yollarda yapabilirim. Hatta çaprazlara falan da gidecek. Bu şekilde haritayı oluşturmaya başladım. Bilginiz olsun. E, oyunun Steam sayfasını soran var. Hatta ben bir shorts paylaştığımda oyun adı ne diye soran olmuş. Yani çıkmış bir oyunu oynuyorum zannetmişler. Ama henüz geliştirme aşamasındayım. Tabii bunda benim hatam, sanki herkes beni takip ediyormuş gibi paylaşımlar yapıyorum. Aslında her videoda oyunun sürecinden, ne yaptığımdan, yani oyun yaptığımdan bahsetmem lazım. Çünkü insanlar görünce bitmiş bir oyunu oynuyorum sanmışlar ama oyun daha henüz prototip aşamasında. altıncı ayı doldurmak üzereyim. Geliştirme süreci devam ediyor. Yeni videolarla karşınızda olacağım. Siz de fikirlerinizi bana iletirseniz geri dönüş yapıyorum. Faydası oluyor gerçekten. Ve bu videoları çekme nedenim de beni bir disipline sokması ve motive etmesi. Aldığım yorumlar beni gerçekten motive ediyor. O yüzden izleyen, beğenen, takip eden herkese çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.